Narsist bir baba yatar muhtemelen, bilmiyorum. Yani bilmiyorum derken bakılması gerekir buna ama buradaki soru esas eşinizin hayatının ardında ne yattığı değil. Bakın bir narsistle birlikte olduğunuz belli çünkü kendinizle ilgili kısmı değil, onunla ilgili kısmı soruyorsunuz. Bu eğiliminize dikkat edin. Yani siz neden ben bir narsistle beraberim daha sağlıklı bir soru olacaktır. Tabii siz ne soracağınıza ben karar veremem, bilemem ama biraz perspektifinizin bu yönde olması lazım. Narsist bir kişiyle yaşamak çok zordur. Ama bunun burada anlaşılması gereken en önemli şey o kişinin neden narsist olduğu değildir. Sizin biraz oraya doğru bakmanızı tavsiye ederim. Evet, başka bir soralım. Yani onun pek çok sebebi olabilir. Ama şimdi gerçekten